Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi altı Ekim iki bin yirmi beş. Evet, ben kahve içtim, fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, daha doğrusu kısaca söyleyeyim destek olan Başak Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Bir tane kehanet destesi seçtim arkadaşlar size. Ee, nasıl olduğunuzu sorayım öncelikle. Beni de soruyorsunuz, teşekkür ederim. Şımarmak mesajı geldi arkadaşlar. Başak Burcu arkadaşlarım. Kendinizi şımartın, dinlenmeye zaman ayırın. Bedeninizin, zihninizin rahatlaması için bir süreliğine sessizlik size iyi gelecektir diye bir mesajınız geldi. Neden önden söyledim? Bazen oraya dayıyorum. Sadece kehanet destesi olursa unutabiliyorum arkadaşlar. O sebepten dolayı şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Bakalım fincanımızın içinde neler var neler yok. Şöyle size de bir göstermek isterim odaklanmayı bozmadan. Haneye büyük bir eşya geleceğini şurada görüyoruz arkadaşlar. Böyle büyükçe bir şey yani. Bir kişi bunu epeydir istiyormuş. Haneden biri şöyle sırtına da almış zaten. Bunu yapmak istemiş. Şöyle üç vakte kadar bir güneşiniz doğacak sizin. Bildiğiniz hanenin içinde üç nokta birbirine bağlı çizgilerle üstünde de bir güneş doğmuş. Evet, bir yolculuğunuz var. Uzun bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Hane halkıyla beraber olabilir. Gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğiniz çeşme başlığı burada. Çeşme başlığı neyi anlatır? Hiç o kadar da tasalanacağım bir şey yok. Bütün bereket hanene gelecek diyor. Haneye doğru da bir su aktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, iki kişi de sizin ziyaretinize gelecek. Onu da söyleyebilirim. Bakın yola düşmüşler. Gördünüz mü yolda? Hem de bereketleriyle birlikte gelecekler açıkçası Başak Burcu arkadaşlarım. Şöyle şu aralar böyle kendini yenileme ve işine gücüne konsantre olma zamanın. Pek çok işin inan ki bana kendiliğinden düzene girecek. Tasalandığın gibi de olmayacak. O çeşme başlığı tasalanmayı bırak da der bir yandan. Sen gerçeğine baktığımızda takdir edilecek kadar hani hem beceriklisin, çalışkansın ancak kendini çok fazla paralıyorsun. Biraz kaygıya dikkat et. Stres ve yorgunluk getirmesin. Zaman zaman şöyle olayları akışına bırak. Sen onları bırakınca mucizevi bir şekilde yoluna girecekler. Zor sandığın işlerin üstesinden kolaylıkla geleceksin. Sadece İnişli çıkışlı durumlardan korunmaya bak, psikolojini sağlam tut. Aile içinde bir konuda karar vermeniz gerekecek. Bir değişim görünüyor. İyi bir değişim. Beraber çözümleyeceğinizi de söyleyebilirim. Esasında çok şanslısın ama bunun çok da farkında değilsin. İdeallerin ve hayallerin için harekete geçebilirsin. Bu şansından da destek al. Senin için çok önemli bir insan var. Bu insan sana çok büyük destek olacak. Sen de her daim ona destek olmuşsun ama bu kez sen yardım alacaksın yani. Bir anahtar çıkmış. Dileklerin, duaların kabul olacak. Evden taşınmak, ev almak ya da kiralamak gibi yorumları da vardır anahtarın arkadaşlar. Arımız da çıkmış. Sıkıntılardan kurtulacaksınız. Çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Başarıyı da gösterir bir nevi. Başarılı bir konuşma da yapabilirsiniz. Bir ödül de alabilirsiniz. Ekonomik ve mali bir başarıyı da gösterir arkadaşlar. Arının pek çok anlatımı vardır. Hepsini de söyledim. Artık hangisini istiyorsanız onu alabilirsiniz açıkçası. Bir kişi de var hanenizi gözlemleyen arkadaşlar, şöyle dibe doğru çıkmış. Bildiğiniz hanenin üstüne eğilmiş. Hani bir eşya gelecek dedim ya evin içine. Muhtemelen bu komşu olabilir ya da yakın bir, size yakın oturan biri olabilir. Aileden de olabilir, yani sülaleden de olabilir. Şöyle göz, gözü üstünüzde. Bu aldığınız bir araç da olabilir arkadaşlar. Şöyle hani vasıta da olabilir eğer öyle bir değişim gibi bir şeyde düşünüyorsanız. Ama alındığını ve fincanın ağzına yakın olunca çabuk olabileceğini de söyleyebilirim. A harfli birine bir kırgınlık yaşadığını da söyleyebilirim. Bunu da bir tatlıya bağlayacaksınız. Üstü aydınlık çıktı çünkü. O kırgınlığınız günler geride kalacak açıkçası. Şöyle bir dileğinizi tutun Başak Burcu arkadaşlarım. Dileğiniz gördüğünüz gibi hiç engel tanımadan gördüğünüz gibi hareye ulaştı. Tertemiz bir yol çıktı. Bu yolda bir çift çıktı. İki tane genç çıktı. Artık öyle dileği olanlar için söylüyorum. Şöyle bir tabağınız bir saniye kadar yerleşirken ben yerleşen yerlerden onu aktarayım. Evet, sana yanlış yapan kişi senin hiçbir şey yapmamana rağmen hatasını anlayacak. Muhtemelen bu o kırgın olduğunuz fincanda gördüğüm kişidir. Siz kılınızı bile kıpırdatmamışsınız. İlahi adalet yerini bulacak açıkçası. Beklemediğiniz, hiç ummadığınız bir kişi de evinize gelecek. Sürpriz bir şekilde neredeyse, neredeyse hani unutmuşsunuz bu kişiyi ama bu kişi sizi hiç unutmamış. İyi bir görüşme mi olacak? İyi bir görüşme olacak açıkçası. Ee, Doğru davrandığını bildiğin sen hiçbir konuda geri adım atmayacaksın. Sosyal çevreni düzenleyeceksin. Şöyle Ekim ayı senin için çok verimli olacak. Bak bunu ben söyleyeyim, sen yaşayacaksın. Kendini yenilemek için güçlü bir biçimde harekete geçeceksin. Elini attığın her konuda, bu konu ne olursa olsun başarı elde edebilirsin. Arkadaş ve dostlarınla ilgili bir takım hani zorluklar yaşayabilirsin. Bu olur yani. Bazen de ufak tefek şeyler olur arkadaşlar. Sorumluluk almak durumunda kalabilirsin. Bir seyahat planın var. Bunu da yapacaksın ama biraz zamanı var diyeyim. Maddi konularda biraz dikkatli olursan iyi olur. Ee, bu konuyu çok sıkı bir biçimde ele alman gerekebilir. Hesabını, kitabını çok iyi yapman gerekiyor. Ayın ortalarından sonra önüne çıkacak fırsatlara karşı uyanık ol. Getirisi çünkü sana maddi olarak iyi olacak. Bu fırsatı kaçırma diyeyim. Ani ve bu arada kamerama bir bakayım arkadaşlar. Evet, ani ve dedik. Beklenmedik gelişmelere karşı soğukkanlı olursan senin açından iyi olur. Senin düşündüğünün tam tersi olabilir. Sakın telaş etme bir şeyler geliştiği zaman. Fevri davranmazsan senin hayrına olacak. Ciddi işlere de girişeceğini görebiliyorum. Resmi işlerini de çözeceksin. İnsani ilişkilerinde ciddiyetle hareket edeceksin. Evet, biraz ikiye bölünüyorsun. Bazen hani bu yaptığım işler boş mu acaba diye de düşünüyorsun. Ama öyle değil. Hiçbir uğraşın boşa gitmiyor senin arkadaşım. Çünkü burada ben seni görüyorum. Eğilmişsin, bir şeyle çabalıyorsun. Çabaladığın şeyin karşılığı kocaman bir şekilde eline geçecek. Çünkü altta, senin altında kocaman bir yani bir şeyler çıktı. Emeğinin karşılığını alacaksın. Bu hani duygusal bir şey de olabilir. Biraz kalbimsi de duruyor açıkçası. Gönül işleriyle de alakalı olabilir. Evet Başak Burcu arkadaşım, bir sevincin de şurada çıktı. Evet, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.